Sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kendi mahallemdeyim. Çok güzel bir yerdeyim. 6 dönüm bir çiftlik, koyun çiftliği. Küçükbaş çiftlik. İçerisinde çoban kulübesi de var. Köy merkezinde yaklaşık 200 metre mesafede. Yolu var, izi var. Yaz kış gidebilirsiniz. Yer sahibimiz Mustafa Bey'le de döndüreceğim kamerayı. O da sizlere tek tek anlatacak özelliklerini, genel özelliklerini anlatacak. Benim söylemek istediklerim Gönen 13 kilometre, köy merkezinden 150-200 metre mesafede. İçerisinde suyu var. Su sorunu yok. Elektriği de güneş enerjisiyle de çok basit olarak çözebilirsiniz. Burası 3 yıllık veya 4 yıllık. Mustafa abi daha sonra kameraya geçtiğinde size tek tek anlatacak. Sadece tek istediğimizde kiracımızın temiz olması, karakterli olması. Mustafa abi de ben şöyle kamerayı alayım. Mustafa abi sen düş bakalım önüme. Ufak ufak şöyle. Burası bizim yerimizin kapısı. Bakın şöyle göstereyim hemen. Buraları komple boşluk, orman, yol orada. Şöyle girdik. Burası 6 dönüm. 2 bölümden oluşuyor ama ikisini de kullanacaksınız. Şöyle girdiğimizde bakın şuradan şöyle gidiyorsunuz. Bakın orada bir tane böyle dışarıya ait bir tuvalet var. WC var. Yani yapmış vatandaşım bu şekilde, içerisinde mısır ekmişler kenarlarına. Görüyorsunuz bak karşıda bir koyun ağılı var, çiftliği var. Orası size ait değil. Sınırlar zaten böyle dönerek sizlere de bunu aktaracağım. Ortasında böyle bir tane gobar ağacı var. Buradan da arka tarafa doğru şöyle önce başlayalım. Mustafa, burası neresi? Yani şu çoban evi, böyle bir çoban evi var.
Burası çoban evi. Şimdi içinde buğday ıvır zıvır koydum da.
Aynen. Ivır zıvır olarak koymuş. Burası çoban odası.
Tohumluk buğday koydum.
Yaklaşık 30 25-30 metre kare, 20-25 metrekare bir yerde. Gayet sobalı bir çoban rahatlıkla kalabilir. Buzdolabını, çamaşır makinesini koyduğunda da rahatlıkla kalabilir. Hemen yan tarafında yine mini bir yem deposu var.
Burada da yem deposu var.
Yaklaşık da buraya gene bakın burada da hesabını siz yapın.
10 ton yem alıyor.
10-15 ton çok rahat yem koyabilirsiniz. Bakın burada gübreler var. Şöyle de bakın göstereyim. Böyle de bir yem. Burada şimdi izleyici sorar. Bu jeneratör vermiyorsun değil mi kiraya?
Vermiyor.
Jeneratör hariç. Orada bir tane karıştırma var.
Onları vermiyor.
Karıştırma hariç. Karıştırma da yok. Şöyle.
Tabii ki size burayı mesela karıştırmasını alacak. Burada bidonları vardır. İnternetleri var. Onları da malzemeleri alacak.
Malzemelerimi alacağım yani. Ağaçlar var orada.
Burada ortada bak şurada bir bok atmışım. Bu bok. Bunu alacaksın herhalde.
Hayvan gübresi kaldırırız onu.
Ha, bunu evet kiralamaya biri geldiğinde vatandaş bunu istemediğinde kepçeyle bunu orada da var.
Burada alacağım.
Onları kaldırıp evet burada da böyle evet bunları alırım diyor.
Bir de burada ağaçlar var. Bunları alacağım, temizlenecek yani.
Ha, isteyene de çoban kulübesi var nasıl olsa hani odun amaçlı da verebilir. Anlaşılır. Bir fiyat söylenir. O şekilde de bırakılabilir. Yerimiz bak şurası. Şu kapalı alan, şu koyunların böyle özel böyle kapalı alan yeri ne kadar Mustafa abi?
İçerisi 200 metrekare.
Şu alanla birlikte de
Yok yok, sadece kapalı, üstü kapalı oluyor.
<clears throat> tamam anladım. Burada da ekstra bak koyundan böyle.
Komplesi bir dönüm oluyor bunun.
Ha böyle değil mi? Ha onu söylüyorum.
Hı hı.
Yani koyun
Bir dönümün içinde kapalı alan da var, artı önünde gezinmeye yer de var.
ha bir dönümün içerisinde 200 metrekare kapalı alan var. Şöyle de ben yani su görüyorsunuz bak bugün Eylül.
Suda şey var, ücretsiz bu su.
Su da ücretsiz. Bak hemen burada da yine yan tarafı yani burayı da bak oraya kadar bak şurada tel avluyu görüyorsunuz bak. Oralara kadar kullanabiliyorsunuz. Tabii evet burayı Mustafa Bey kullanmamış ama siz kullanabilirsiniz.
3-3-6 dönüm oluyor.
Yani isterseniz bu avluyu da iptal edip yani o tarafa doğru şekilde burayı nasıl amaçlı ne yapmak istiyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Su sorunu yok hayvanlara. Bu şekilde buranın suyu akıyor. Su var devamlı. Koyun geldiğinde istediği zaman hayvanınız sulanabilir. Şunu da söylemeyin. Hani su az akıyor bu koyuna, işte ben 50 koyun bakacağım yeter mi? 100 koyun bakacağım yeter mi? Siz ahırını geniş yaparsınız yeter. Hani ona göre ayarlarsınız.
Bir tonluk veya 2 tonluk bir deposu var.
Hı. Aynen.
Bu doğal dolduruyor kendisi zaten.
Evet bu şekilde hemen içerisine de girelim. İçerisi dediğimiz gibi 200 metrekare. Telefon numaramız da 0532 067 09 39. Burayı kaç yıllık maksimum kira vermek istiyorsun?
Vallahi temiz bir şey olursa 5 yılda veririz.
5 yıl. Ücreti nasıl alacaksın? 5 yıllık ücreti peşin mi? Yıldan yıla mı?
En az yani birbirimize güven olursa en az 2 yıllığını peşin alırım.
Evet. Şöyle Mustafa abi o konuda tecrübesi olduğunu ben ileteyim.
Yerinde her yıl alırım.
Benim başımdan gelip geçiyor. Şimdi burayı alacak kişi ben 5 yıllık alacağım, kiralayacağım.
Bu koyunları da verebilirim.
Tamam, 5 yıllık kiralayacağım Dediğinde de bu yıllık devalüasyona göre yani bugün burayı aylık, yıllık mesela 100 bin liraya kiralıyor. 5 yılda 500 bin lira ama bu tabii ki 5 yıllık kirayı peşin basarsan 500 bin lira bugün. Yani bugün biri tuttu. Ben burayı 500 bin liraya kiraladım dediğinde 500 bin liraya parayı basacak. Ama ben 2 yılını peşin vereyim dediğinde 200 bin lirayı peşin basacak. Fiyatlara örnek veriyorum yani. 200 bin lirayı peşin basacak. Diğer 3 yıl kira kontratı olmayacak. Oradaki o zamanki şartlara göre kira olacak.
Evet.
Yani bugün abi ben buraya 5 yıllık peşin basıyorum dediğinde de 5 yılın tamamının ücretini verecek. Mustafa abi aynı zamanda da bunlar da dahil mi?
Ne?
Koyunlar.
Yok.
Hayır hayır. Satarım veririm dedin ya.
Oradaki dışarıdaki koyunları veririm.
Ha, dışarıda da mesela bak işletmede böyle
30 tane koyun, 2 koç verebilirim.
30 koyun 2 koç var. Onları da sizlere göstereyim. Buraya kiralayacak adama da diyor anlaşırsak diyor ücret karşılığında diyor. Bunların da bir mevlada anlaşırız diyor. 30 koyun 2 koç. Bunları da
Biri siyah, biri beyaz koçu.
evet koçların biri diyor kara biri beyaz diyor. Bunları da veririm diyor. Şöyle içeri de gidelim. Burada bak burası ise kapalı. Burayı bölme bölme yapmış. Burayı şimdi tabii ki alan adam zevkine göre. Bu içerideki bu kaşak sistemi kalacak değil mi?
Bu yemlikler hepsi kalacak yani burada.
Tamam bunlar kalacak. Burayı hani burada fazla teferruat anlatmaya gerek yok. Yani adam bunu ister kendi bölük ama tabii ister farklı farklı bölebilir.
Bölük zaten bölük. Orada var, o yanda var, burada var.
Kapalı alan 200 metrekare. Bu 200 metre kala ara içerisinde çeçen demirlerle bölebilir değil mi? Bölür. Daha önce bölüktük.
Tabii onun zevkine kalmış bir şey.
Ha. Hiç mala zarar vermeden kenara köşere oraya buraya yıkıp dökmeden şey yapabilir. Uzatmak isterse burayı bu tarafa doğru uzatma imkanı var mı?
Var.
Uzatabilir ama yarın bir gün ben buraya maliyet yaptım, masraf yaptım deyip horozlanmayacak. Yani buradan 100 metre, 50 metre uzattı. Kira sözleşmesi bitti, kirası bitti. Alacak tasını tarağını. O yaptığı malzeme geri alabilir, gidebilir. Ya bunun için de sorun çıkarmaması gerekiyor.
Bak zaten bölük burası bölük. Bir bölme orası. Bir tane orada var.
Aynen.
2, 3, 4. Bir tane de orada 5 bölme.
Evet. Yer böyle bak burada hani balleyi de koymuş. Yaklaşık burada nereden baksan 1000 adet balle vardır.
700 balle koyuyor.
Yani 700 işte 1000 adet balle var. Yer böyle. Yer Balıkesir Gönen Alaşar Mahallesi.
Havadar mekan yüksek yani hiç koku şeyi bir şeyi yok yani.
Aynen 0 532 067 09 39 her türlü yardımcı olabiliriz. Yeter ki sizin samimiyetiniz, sizin niyetiniz iyi olsun. Aynı zamanda ben bulunmuş olduğumuz, bu çekimi yapmış olduğumuz mahallemizin mahalle muhtarıyım. Her türlü de zaten kira kontratını da benimle yapacaksınız. Yani bizimle birlikte yapacaksınız. Onun için her türlü yardımcı olabiliriz. Sadece art niyetimiz olmasın. Birbirimize itibar edelim.
Koyunlar da genç zaten.
Koyunlar da zaten genç, yaklaşık işte 2-2,5 yaşlarında koyunlar. Bunları da Mustafa abi 30 koyun 2 koç dedi. Bunlar da maksimum bir fiyata anlaşıldığında verilebilir. Şimdiki eklemek istediklerim benim bu kadar. Senin var mı?
Abi bu mekanda koyun iyi oluyor. Ben yalnız olduğum için koyunculuğu bırakıyorum.
Evet.
O yüzden. Yoksa hiçbir şey yok. Çıktı mı meraya. Bu yakınlardan yerde otlakiye de tutabilirsin.
Evet. Evet. Ya tabii yakınlardan otlakaya da tutabilir. Onda yine Mustafa abi her türlü yardımcı olur. Hani tarla icarlar tutar. O konuda da Mustafa abi evet, iki tane de köpek.
Buraya çekin iki tane de köpek gibi.
Bu av kupayı da senin mi?
Benim abi.
İşte tamam, bunlara alacak adamı komple vereceksin ya.
Gel. Aslan. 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 Aslan.
Heh.
Aslan.
Şu çok tiner çekmiş gibi duruyor ya. Şunun gözü yer böyle.
Aslan.
6 dönüm. 6 dönümün içerisinde
Çık bu şeyin üstüne gel.
yok gördü, ben komple çektim yani. Yer güzel. Kiralık. Bir de buranın fiyatını açıklamalar bölümüne yazalım değil mi Mustafa abi? Kira bedeli açıklamalar bölümüne yazacağız. 0532 067 09 39'dan ulaşabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.